Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Tam merkezde bizim bir kupa kralımız var. Kupa kralı oturduğu yerden sevmiş, seni kalbimde bir ömür taşıyacağım diyen bir kupa kralı arkadaşlar. Yani diyor ki ben seni uzaktan da severim ama kıpırdayamam. Kıpırdayamam, kaldıramam o totoyu derler ya. Böyle bir şey var arkadaşlar. Evet, burada da bakın kılıç yedilisi çıktı. Kılıç yedilisi en büyük manipülasyon kartlarından biridir. Hem de hiç iyi değildir arkadaşlar. Burada yalan, dolan, aldatma, her türlü hilekarlık, hırsızlık ne derseniz var. Çünkü çok fazla manipülasyon var. Bir yandan da bakın gözü arkaya doğru bakan biri, aklımızdaki kişi hiç ummadığı birinden zarar görecek. Ama bakın öyle böyle bir zarar değil. Bayağı bir zarar görecek, bir sıkıntılar yaşayacak. Ve burada da bir ermiş kartı var. Ermiş kendi feneriyle kendi yolunu aydınlatan biridir. Ve aklımızdaki kişi bazı durumları neden yaşadığını burada düşünüp analiz edecek arkadaşlar. Tam merkezde geldiği nokta bu olacak. Böyle gözüküyor. Ve burada da bir kupa prensi var. Kupasını eline almış, götürmek istiyor. Ama götürmek istediği kişiye nasıl yaklaşacağıyla alakalı planlar yapıyor arkadaşlar. Diyor ki ben ona aşkımı, sevgimi itiraf etmek istiyorum. Onu sevdiğimi söylemek istiyorum. Ama çok iyi bir giriş yapmam lazım. Ondan hani red almamam lazım. Acaba beni reddeder mi? Yani ufak ufak kendimi bir göstereyim, bir belli edeyim, bir bakış, bir çiçek, bir küçük hediye.
Böyle bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Ve burada da bir tılsım kralı var. Tılsım kralı kucağına tılsımını almış oturuyor arkadaşlar. Diyor ki konfor alanım çok rahat, çok geniş, çok ferah, maddiyatım yerinde, konforum yerinde, rahatım yerinde diyor. Ve zaten burada da diyor aynısını bakın. Konforum yerinde, ben çok iyiyim, çok da mutluyum diyor. Ama bakın burada da bir kupa üçlüsü var. Şimdi ben Tılsım Kralı'nın bir tarafında kupa prensi, bir tarafında da kupa üçlüsünü gördüğüm için şunu söylemek istiyorum. Aklımızdaki kişi belki bir kutlama yapmak istiyor. Yani gelip bir teklifte bulunmak istiyor. Her türlü durumum iyi. Gidip hani bu teklifi yapacağım, kabul görürse ben bunu kutlayacağım. Yani burada ne var? Söz, nişan, evlilik gibi bir durumdan bahsediliyor arkadaşlar. Böyle bir kutlama yapacağım diyor. Evet, bazen de kupa üçlüsü üçüncü kişileri de anlatmakta arkadaşlar. Evet, burada da bir değnek şövalyesi var. Değnek şövalyesi atına binmiş ve burada tutkuyla koştur koştur gitmek istiyor. Gitmek istiyor arkadaşlar. Ve bir hareket var. Ve burada da bakın kupa beşlisiyle çok fazla kalp kırdım veya ben senin kalbini kırdım. Belki seni çok beklettim. Yıkılan 3 kupa burada büyük bir kalp kırıklığına sebep olduğunu gösterir arkadaşlar. Ve arkada duran, ayakta duran iki kupayı göremeyecek kadar kişinin ne kadar kederli olduğunu da anlatır. Ve çok pişmanım, çok üzgünüm, ben sana doğru geliyorum diyor ve diyor ki ben uzun bir süre çalıştım. Bunu da diyor olabilir. Çalıştım, çabaladım, artık halim vaktim yerinde, sana gelebilirim de diyor olabilir. Ama burada bir şeyi daha fark ettim. Şöyle diyeceğim ben size arkadaşlar. Aklımızdaki kişi zamanında sizi geride bırakmış, çok kötü manipüle etmiş, paranın, işin, gücün arkasından yürümüş. Bazen de flörtöz yapılarda gezmiş. Parası oldu mu zaten birçok kişi bu şekilde yaşar arkadaşlar. Hele geçmişinde böyle bir şey yaşamadıysa, evli bile olsa yaşar, gizli gizli de olsa yaşar arkadaşlar. Böyle şeyler maalesef oluyor. Şimdi burada da Şunu söylemek isterim ki uzun bir süre sizi kalbinde tutmuş, kalbine saklamış olan aklınızdaki kişi belki de, bakın belki de yolunuza yeni biri çıktıysa, böyle genç, ateş parçası değil diyorum. Neden? Değnekler ateş elementidir. Böyle etrafınızda pır dönen, sizi çok beğenen, sizden gözünü alamayan biri olduysa ve size de böyle sağlam bir teklifle gelen biri olduysa, bakın bunu da duyduysa, işte bunun pişmanlığını da bile yaşıyor olabilir. Çünkü bu açılımda bunu da fark ettim. Onu da söylemek istedim. Gözden kaçırmamaya çalışıyorum. Biraz rahatsızlamış olsam da okumanın enerjisine şöyle dikkatli bakıyorum ve acele etmiyorum arkadaşlar okurken. Gözden kaçmasın. Buraya emek veriyorsunuz, zaman veriyorsunuz. Elimden geldiğince doğru okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve bakın burada eğer yolunuza biri çıktıysa, söylediğim gibi gerçekten size ciddi bir teklifle gelecek ve sizinle çok güzel ilgilenen, size karşı böyle güzel bir empatisi olan, ne bileyim hayranlığı olan biri varsa arkadaşlar ve bu onun da tanıdığı biriymiş gibi bir hissiyatta geldi. Veya hani çok yakın bir arkadaşı olabilir ama olmak zorunda değil, ama tanıdığı biriymiş gibi geldi. Ve diyor ki ben çok pişmanım seni geride bıraktığım için, konfor alanıma çok yapıştım, çok flört ettim ya da üçüncü kişiler yüzünden olmadı, olmadı diyor. Ve burada da inzivaya çekilmiş ve olanı biteni düşünen bir aklımızdaki kişi var. Evet arkadaşlar, her türlü okudum ve sizin de karşınıza belki de böyle biri geldi ya da aklımızdaki kişi yaşadığı bu pişmanlıktan sonra gelip size böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelecek ama biraz geç gelecek. Geç gelecek ama sizi uzun bir süre kalbine gömmüş, ben seni uzaktan da severim, maalesef bu şekil durmuş. Ama onu da manipüle edecek insanlar var. Bakalım bu kılıç yedilisi orada ne arıyor? Devam edelim ve okuma bize neler anlatacak. Evet, kupa kralının üzerine bir kart seçtim. Yıldız çıktı. Yıldız kartı şifalanmak, iyileşmektir arkadaşlar. Şanstır, bolluktur, berekettir. Belki de bu aşk onu iyileştirdi. Belki onun yaraları vardı, onu sardı. Siz öyle güzel sevdiniz ki arkadaşlar. O belki bu enerjiyle iyileşti ve kendine geldi. İkincisi de arkadaşlar, yıldız kadersellikten de bahseder. Kadersel olarak bir partneriniz de olabilir. Yıldızlara yazılmış bir aşktan da bahseder çünkü. Devam ettikçe biz burayı netleştireceğiz. Şimdi kılıç yedilisinin üzerine bir kart seçelim. Evet. Bakın tılsım beşlisi. Maddi manevi kayba uğrayacak. Bir ayrılıktan bahsedebilir. Hani sen gittin ben bittim derler ya, kadın gider adam biter. Yani böyle bir cümle çok kurulur bu tılsım beşlisinde. Maddi manevi yokluğa düşeceğini anlatır. Çünkü burada arkadaşlar bakın elimden bile düştü, bir anda yaşayacak. Çok yakınında olan biri arkasını kollaya kollaya, yani çaktırmadan arkadaşlar, çaktırmadan aklımızdaki kişiyi maddi manevi yolacak. Yolacak. Onu çok büyük yokluğa düşürecek arkadaşlar. Kılıç yedilisi hiç iyi bir kart değil ve çok sinsi bir arkadaşlar. Belki de bir kıskançlık var. Bilemiyoruz ya da belki ortaklıkları var. Belki ortak iş yapıyor ya da aynı iş yerinde çalışıyor. Ama onu maddi manevi yokluğa düşürecek biri var arkadaşlar. Evet. Ve maddi manevi yokluğunu hissettiği birinden de bahseder. Ermiş kartının üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım kraliçesi çıktı. Sen diyor güvenilir bir insandın. Güvenebileceğim tek insandın. Ve ben sana yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ama ben seni hala düşünüyorum, biliyor musun? Sen biliyor musun? Sen benim hep aklımdasın diyor. Güvenilir birisiniz arkadaşlar. Kendi bolluğunuzda ve bereketinizde belki işi gücü olan birisiniz. Ama maddi olarak dışarıdan hiç kimseye de muhtaç değilsiniz. Belki de sizin ayrılığınıza üzülüyor ve arada da yıldız kartı çıktığı için söylüyorum. Siz ona şans bereket getirirken arkasından dönen işleri de görmemiş. Hem sizden ayrılmış hem de kayıpları var arkadaşlar. Ayrılık olmuş ve maddi manevi kayıplardan da bahseder.
Kupa prensinin üzerine bir kart seçiyorum ve kılıç altılısı çıktı. Kılıç altılısı mecburi bir gidiştir. Ya üçüncü bir kişi vardı burada kayıtlı, bir kadın ve çocuk var. Üçüncü bir kişi hayatında eş, partner varsa oraya gitti. Ya denize kıyı olan bir yere iş için gitti ya da taşındı arkadaşlar, ya da şehirler arası, ülkeler arası bir yere mecburdum gitmeye. Başka çarem yoktu. Mecburi gidişten bahsediyor. Evet. Tılsım kralı üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım yedilisi çıktı arkadaşlar. Evet. Tılsım yedilisinde ektiğini biçmek vardır. Ve bazen de kişi yatırımlar yapmıştır, iş almıştır, sözleşmeler yapmıştır ve bekler ki bunun mükafatını alayım, artıyım, çoğalayım. Bunu ister. Beklemeye geçmiş. Tılsım kralının üzerine geldiği için söylüyorum. Konfor alanı daha genişlesin veya ileriki yaşamında daha rahat etmek için de yapmış olabilir. En azından daha olgun bir yaşta, yaşlılıkta mesela rahat edeyim demiş de olabilir. Evet, kupa üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Kupa onlusu çıktı arkadaşlar. Kutlamadır, mutlu olmak, aile olmak. Belki de bakın, kupa üçlüsünün üzerine geldiği için söylüyorum. Hayatında üçüncü bir kişi olabilir. Buradaki üçüncü kişi eştir, partnerdir. Bir ailesi de olabilir arkadaşlar. Burada mutluymuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Mutlu bir ailem var. Mutlu bir beraberliğim var. Ben çok mutluyum diye dışarıya böyle bir gözüküyor ve mutlu gözüküyor arkadaşlar. Ya da ben mutlu olmak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Bunu da diyebilir arkadaşlar. Bakalım, devam edelim. Bize başka neler anlatacak açılım. Ben de sizin gibi merak ediyorum. Bakalım bugünkü açılım nasıl çıkacak? Neler olacak? Evet. Değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçtim. Tılsım Prensi çıktı. Tılsım Prensi'nde kişinin eline bir fırsat geçer. Bir iş imkanı geçebilir. Bunun peşinden gider. Bir şanstır. Ya da bazen elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunmak istemek vardır. Çünkü değnek şövalyesi çok hareketlidir ve eline bir şans, bir fırsat da geçmiş olabilir. Ama şuralara da devam edelim ki bir burada ne anlatıldığını daha da net anlayalım.
Evet. Kupa beşlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Değnek dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Zamanında korktum, hareket edemedim. Kendi alanımdan çıkamadım. O yüzden de ben çok pişmanım bazı şeyleri yapmadığım için. Yani kaçırdığı durumlar olmuş. Arkada duran kupa ikilisi belki de duygusal olaylardan sebep kendisi bir korku, kaygı yaşıyor olabilir. Ve diyor ki kendi alanımdan çıkmadım ama çok da yorgunum. Ve çok da işte pişmanım yaptığım her şey için. Diyor ki bu alandan çıkmam lazım ama biraz da elim güçlü olsun. Elimde güç, kuvvet olsun ki ben de buradan çıkayım diyor arkadaşlar. Evet. Değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçiyorum. Değnek kralı çıktı arkadaşlar. Değnek kralı ateş elementlerinden ve çok egolu, çok çevreye oynayan, ayağındaki ayakkabıdan tutun sırtındaki elbiseye kadar her şeyi böyle düzgün giyinir ki el alem neden? El alem bakacak, beni görecek. Hani bir laf var ya, dost yüze düşmana bakar. İşte böyle kendine itinayla bakan birinden ve el aleme çok oynayan birinden bahseder. El alemi dinlemiş, çevresinden çıkmamış arkadaşlar. Korkmuş, ürkmüş ve ben kralım demiş arkadaşlar. Ben kralım. Çok egolu, omuzunun üstünden bakan egolu bir insan bu. Biraz öyle gözüktü arkadaşlar. Ve çalışma hayatını seven, iş yapmayı, para kazanmayı seven birinden bahsediyorum. Bu yüzden de çevreye de oynar. Zaten çok para kazanan insanlar artık böyle çevreye karşı gerçekten istese de istemese de bir şekilde değişiyorlar. Bu değişim de bazen olumlu bazen olumsuz oluyor arkadaşlar. Böyle bir durumdan da bahsediyor. Şöyle bakın. Değnek kralı, değnek dokuzlusu ve tılsım prensi. Şimdi diyor ki ben elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelmek istiyorum. Aramızda diyor bir ayrılık oldu. Ben gittim, mecburdum gitmeye. Ama bak sen biliyorsun benim seni sevdiğimi. Bakın size konuşuyor adeta. Ama bakın şurada hoş olmayan bir şey var. Bunu iki şekilde okuyacağım. Az önce de okudum ya. Sizi çok kötü manipüle edip gitmiş. Yani böyle sizi üzecek şekilde gitmiş. Siz ona takılı kalın diye.
Yani burada gerçekten bir manipülasyon var. Mesela siz çok güzel flört ediyordunuz. Belki aynı çatı altındaydınız. Bir beraberliğiniz vardı. Aranızda çok şey yaşandı. Bir geçmişiniz var. Çok fazla el ele kol kola gezdiniz. Çok şey yaşadınız. Öyle düşünün. Örnek veriyorum tamamen. Bir anda gitti. O eli, tuttuğu eli, aradığı o insanı bir anda bıraktı gitti. Niye? Siz merak edin. Siz ona takılı kalın. Bir ayrılık yaşanmış. Bakın ben gittiğimde üzülecek mi? Bakın ben buradaki konuşmayı hiç sevmedim ama biraz da psikopat. Çok manipülasyon çıktı. Kılıç yedilisi hiç iyi bir kart değildir arkadaşlar. Çok paracı, dışarıya mutlu bir aile olarak poz veren bu kişi bakın bir zaman o tarafı sevindirmiş, o tarafa vermiş. Üçüncü kişi ya da kişiler olabilir hayatında. Üçüncü kişiler ailesi olur. Bazen de eş partner olur. Yani ailesi dediğim yakınları, aile bağları, kardeşler, anne baba. Üçüncü kişi de biliyorsunuz eş ya da partner. Devamlı izliyorsanız bunu öğrenmişsinizdir arkadaşlar ama yeni katılanlar için ben bunu ara sıra söylüyorum. Evet, şimdi burada güvenilir bir insanı kırmış ve siz ona şans getirmişsiniz. Sizi ilişkinizde, bakın sizin beraberliğinizde araya üçüncü kişiler girdiyse ya da onun bir ailesi varsa ve siz de bunu biliyorsanız o bir anda bırakıp gitmiş. Mecburdum gitmeye demiş. Hatta yer bile değiştirmiş olabilir. Aynı sokak, aynı mahalledeyseniz farklı bir yere taşınmış olabilir. Belki daha uzaklara bile gitmiş olabilir. Ama gittiği yerde de çok fazla böyle sözleşmeler falan yapmış olabilir. Birden fazla işe el atmış olabilir. İleride rahat edeyim diye yapmış bunlar arkadaşlar. Ve seni ben hiç unutmadım, hiçbir zaman da unutmayacağım deyip kalbine görmüş arkadaşlar. Ve ayrılık olmuş sanki aranızda ama çok kötü manipüle etmiş sizi. Bakın çok kötü manipüle etmiş, bir anda bırakmış. Ne gidiyorum demiş, ne şu sebepten gidiyorum demiş, bir açıklama yapmamış. Yani acayip bir insan kafanızı böyle allak bullak edip gitmiş. Allak bullak etmiş ve gitmiş. Ve siz onu iyileştirmişsiniz. Siz ona o kadar iyi gelmişsiniz ki arkadaşlar. Sevginiz, ilginiz, bakışınız, bir şeyiniz. Yani sizin sevginizden o kadar güzel beslenmiş ki siz onu iyileştirmişsiniz. O da kendini işine gücüne vermiş. Varsa ailesi, Ailesini mutlu etmiş, sizden aldığı enerjiyi üçüncü kişi ya da kişilere vermiş. Bakın çok açık ve net konuşuyorum. Ve burada da ben bir kralım diyor. Fakat burada da bir korkaklık var. Korktuğu bir şeyler yaşıyor arkadaşlar. Ve pişmanlıkları var. Şuraya ben bir kart seçmek istiyorum. Buna rağmen sen neden korkuyorsun? Senin hayatında ne oluyor? Her şeyi kendisi dizayn etmiş. Kendi böyle güzelce. Kendi kendini dinlemiş. Kendisiyle konuşmuş. Kimseyle sohbet etmemiş. Değnek dokuzlusunun üzerine çektim. Kılıç beşlisi. Büyük pişmanlıklar yaşıyor. Ve korkuyor. Sen niye böylesin? Neye gardını aldın? Niye bu kadar çok pişmansın dedim. Ve ben diyor hala çok pişmanım. Arkadaşlar aklımızdaki kişi bulunduğu alanda, bakın kendi alanında tutulmuş değneği bu alanın içinden çıkmadığına pişman. Orada sıkıntılar yaşıyor. Artık burada tılsım yedilisiyle birden fazla iş alırken belki şu anda bir iş almak için 10 tane takla atıyor olabilir. Çünkü bakın burada ne gördüm? Hareket gördüm. Hareket gördüm. Evet. Peki sizi böyle üzdü, incitti. Tılsım beşlisinin üzerine de bir kart seçelim bakalım. Hem diyor güvenilirsin hem de diyor ben sebep oldum. Güvendiği bir insana bırakmış gitmiş. Evet. Bakalım ne diyor? Tılsım olmuş. Ama diyor geri gelip seninle tamamlanmak istiyorum. Geri geldiğimde seninle tamamlanacağım. Ben gittim ama geleceğim diyor. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Benim bir ailem vardı diyor. Onlarla kurulu işim vardı. Ama bir ailem vardı diyor. Ama buradaki ailesi tılsım onlusunda eşi mi, partneri mi yoksa bunların hiçbiri değil de kendi ailesi mi? Annesi, kardeşleri falan filan. Ben diyor burada tamamlanıyordum diyor. Ama burada da diyor maddi manevi yokluğa da düştüm. Burada elimde ne varsa kaybettim de diyor olabilir arkadaşlar. Bunları da söylüyor. Belki böyle gelecek. Bakın aile de onu manipüle ediyor olabilir. Çünkü bak üzerine gelen kart bu. Merak ettiğim yerlere çok az koyarım ben kartı son kapanışta. Siz biliyorsunuz beni. Ve burada aileden yana manipüle edilecek. O sizi ailesinden dolayı üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden manipüle etti ya. Kendisi orada kayıplar verecek.
Ve aileyle kurulu ortak işi olabilir veya tamamlandığım yer burası ya da bir miras, bir mülkiyetle alakalı kendisi çok kötü manipüle edilecek arkadaşlar. Üçüncü olarak da şunu söylemek isterim ki ben geleceğim ve seninle tamamlanacağım da diyor arkadaşlar. Bunu da söylüyor. Ama ailesiyle yaşadığı sıkıntılar olmuş. Buraya iyi yapmışım, kart çekmişim. Çünkü burada bakın çok fazla pişmanlık var. Bakın pişmanlığa bakın. Korkmaya bakın. Korkuyor, pişman, pişman. Yıkılan bir kalbin üzerine mutluluk kurulabilir mi arkadaşlar? Mutluyum. Ben mutluyum. Ben orada tamamlanıyorum. Bazı şeyler hikaye. Gördüğünüz her şeye inanmayın. Çünkü bu bir değnek kralı arkadaşlar. Çevreye çok güzel oynar. Herkes onu mutlu, iyi bir aile babası zanneder ya da ailesinde mutlu, işinde gücünde rahat, konforu yerinde zanneder ama bakın el altından da manipüle ediliyor. Kayıplar vermiş veya aile mirasından çok azalacak. Çünkü engelleri var ve çok pişman olacak. Bulunduğu alandan çıkmadığına çok pişman olacak bir aklımızdaki kişi var. Evet arkadaşlar, bu iki kart burayı özetledi aslında. Evet, mecburum dediği yerden pişmanlıkla dönecek. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.